Evet, şu an İzmir Isparta treni geliyor. İnşallah birincidir. Abi ben M T on beş dört yüz biri özledim ya, orijinal penceresi var ya, o o o pencere benim hoşuma gidiyor. <coughs> Bugün tek öksürüyorum ya. O yüzden videolarda bir kötü çıkabiliyor. Çıkabilir. Yani kusura bakmayın. <coughs> Evet, geliyor. Ve evet, gitti. Aa, güneş çok vuruyor burada. Ve evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.